Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kupa Onlusu. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor kartımız ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni var. Üzerinizdeki baskı ve hırs arkadaşlar. Bunu biraz önlemeniz ya da yumuşatmanız gerekiyor. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum ve çalışma sayesinde size çok güzel fırsatlar gelecek. Bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz lazım. Partnerinizle evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Evlilik hayatınızda özellikle sorunlarınız varsa hepsinden tek tek kurtulacaksınız ve her an bebek haberi alabilirsiniz. Hanenizde hastalık varsa iyileşeceksiniz. Sizin için kısacası olumsuz dönem bitecek, olumlu dönem başlayacak arkadaşlar. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Şu an tanışacağınız kişiyle de, yani hayatınıza girecek kişiyle de evliliğe kadar giden bir yolunuz olabilir. Bu yüzden partnerinizi seçerken kendinize ve partnerinize olabildiğince iyi davranın, kötü davranmayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Partnerler arasında soğukluk, buzlar varsa bunların hepsi de eriyecek. Dediğim gibi mutlu aile tablosunu yaşayacaksınız. Ama bazılarımız için de yasak aşk durumuna çok dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Böyle zıt kartlar çıkınca arkadaşlar şöyle söyleyebilirim size. Bir tarafınız çok mutlu, bir tarafınız çok mutsuz. Yani bir tarafınız siyah, bir tarafınız beyaz olabilir. Bu ince çizgiyi ya çok iyi korumanız lazım ya da çok iyi gözlemlemeniz lazım. Eğer partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olun gerçekten, ya da partneriniz sizi aldatıyor olabilir ki şeytan kartı yasak aşkın temsilcisidir. Bu yüzden çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor partnerinize. Durum böyle değilse bile, özellikle ilişkiniz kısır döngüye girmişse ayrıl barış, küs barış, bunun gibi bitirmeniz gereken bir ilişki olduğunu söylüyor.
Zincirlerle bağlanmış durumdasınız. Bu zincirlerden isterseniz hemen kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Nasıl kurtulurumun sorusunun cevabı kendi iç dünyanızda yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız. Bu kadar basit arkadaşlar. Her konuda bu zincirlerden kurtulmanız gerekiyor. İş hayatınızda da yeni bir iş teklifi geldi mi balıklama atlamanız lazım. Şu anki işinden ne kadar mutsuz olsanız da aynı şeyleri tekrar yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Parayla ilgili illegal işleriniz varsa bitirmeniz gerekiyor. Yoksa cezasını kısa sürede göreceksiniz arkadaşlar. İmparatoriçe kartımız. Şöyle söyleyeyim. Evlilik, mutlu bir yuva, doğurganlığın simgesidir arkadaşlar. Bolluğun, bereketin, verimin müjdecisidir kartımız. Gerçekten hani hem maddi hem manevi zirvede olacağınızı söylüyor kartımız bize. Hayatınızda çok ama çok güçlü bir enerji ortaya çıkacak. Bu enerji sayesinde de hayatınız canlanmaya başlayacak. Sizin de bu canlanmaya ayak uydurmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Rutin üzerinizden kurtulacaksınız. Tamamen değişen şartlara ayak uydurun arkadaşlar. Bu yüzden bunu da sakın unutmayın. Kaderi ve aşkı da temsil ediyor kartımız. Gerçek aşkınızla tanışabilirsiniz ya da aşk hayatınızdaki tüm sorunlarınızdan tek tek kurtulabilirsiniz. Özellikle zincirlerinizden kurtulmayı denemeniz size fayda sağlayacaktır. Şöyle söyleyeyim, iş hayatınızda da çalışmıyorsanız yeni bir iş ya da iş hayatınızda yükselme, terfi, bölüm değiştirme gibi işlerinizin de olacağını söylüyor İmparatoriçe kartı. Her gününüz bir öncekinden güzel olacak, özellikle aşk hayatınızda. Bu yasak aşkınızla da güzel olacak anlamına geliyor. Eğer böyle durumunuz varsa kendi partnerinizle de, yani iki kanadı da güzel olacak. Nasıl cümle kuracağımı bilemedim. Tabii yasak aşkı olan Kova burcu arkadaşlarıma sesleniyorum. Şu aralar iki ilişkiniz de çok iyi gidecek. Merak etmeyin ama her konuda da dikkatli olmayı unutmayın lütfen. Partnerinizle sorunlarınız varsa özellikle geçmişten gelen bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Aşk hayatınızda problemlerden uzaklaşacağınız, huzur verici bir döneme gireceğinizi söylüyor kartımız bize. Para olarak da maddi sorunlarınızı çözeceksiniz. Yeni gelirler elde edeceksiniz. Daha iyi geliri olan bir işe de başlayabileceğinizi söylüyor kartımız bize. Ki mahkeme kartımız aynı şekilde çalışmıyorsanız yeni bir iş, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi alacağınızı söylüyor ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde. Eğer adımlarınızı doğru atarsanız sizin için yıkıcı değil yapıcı adımlar olacak. Gerçek kader ve aşkı da temsil ediyor mahkeme kartımız. Bu yüzden gerçek aşkınızla da tanışabilirsiniz. Kartlarımız birbirine çok benziyor. Bu yüzden lütfen çok ince çizgide yürüyorsunuz. Bu ince çizgiyi çok iyi korumanız lazım arkadaşlar.
Önünüze çok güzel fırsatlar gelecek. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz lazım. Mahkeme ile ilgili sorunlarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. <clears throat> Bazılarımız için söz, nişan, evlilik gibi olayların olacağı gibi adımlarınızı doğru attığınıza inanıyorsanız eğer ayrılık bile sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Mahkeme kartı bunun da altını çiziyor. Çünkü aşk hayatınızda ve iş hayatınızda bir melek su üfleyecek. Yeniden doğacaksınız her konuda hem de. Hayatınızda yenilenme dönemi olacak. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şeytan ve <laughs> melek aşıklar kartı da çıkarsa hiç şaşırmam gerçekten. Para konusunda da ilk etapta bütün sorunlarınızı çözeceksiniz ama kemerleri biraz sıkmanız gerektiğini söylüyor mahkeme kartı. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılım ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesinlikle sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim diğer 4 kartımıza. Gerçekten ilk 4 kartınız çok acayip çıktı. Değnek kralı. Şöyle söyleyeyim, mücadelelerinizde zirvede olacaksınız. Tüm sorunlarınızı çözeceğiniz bir hafta olacak ama bundan sonrası için nerede, nasıl adım atarım, nasıl müdahale ederim diye çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor yaşantınızı. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmanız lazım. Böyle düşünmeden, plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine daha planlı, daha programlı gitmeniz lazım. Çünkü siyah beyaz bir çizginin üzerinde yürüyorsunuz arkadaşlar. Ne tarafa kayarsanız o tarafa gideceksiniz. <clears throat> Kendi çıkar ve menfaatleriniz için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin. Sonuçta siz iyi bir insansınız. Özünüzde kendinizi kötü hissetmeyin bunun için ve bu karşı tarafınızda da karşı, yani ezeceğiniz insanlar da bunu hoş karşılayacaktır. Çünkü toleransınız çok büyük. Gelelim bir sonraki kartımıza. Gerçekten asılan adam. Şöyle söyleyeyim, yasak aşk durumu. İlişkinizin çok mutlu gidiyorsa farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız, partnerinizin sizi aldatıyor mu aldatmıyor mu gibi olaylarınızı çözmenize yardımcı olacaktır. İlk etapta bunu söyleyebilirim.
Asılı adam genel olarak cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı asılmış bir arkadaştır. Bu yüzden süregelen yaşantınızı tamamen farklı bakış açılarıyla değerlendirmeniz gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçin lütfen. Bu sizin için çok ama çok önemli ve süregelen yaşantınızda şapkanızı önünüze koyup bir düşünmeniz gerekiyor. Çünkü kaçırdığınız ufak ama çok önemli detaylar var Kova burcu arkadaşlarım. Bu küçük ama önemli detayları bulup yeni planlar yaparak hayatınıza yön vermeniz lazım. Bunu da sakın unutmayın. <clears throat> Özellikle ilişkinize farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız size daha çok fayda sağlayacaktır. Bunu da söylüyor. Aşk ve iş ve para konusunda da tepe taklak olmak istemiyorsanız şu an yaptığınız para yatırımlar ya da iş hayatınızda atacağınız adımlar yanlış gibi duruyor arkadaşlar. Sizi olumsuz etkileyen zincirlere bağlanmak istemiyorsanız para ve iş hayatınızda lütfen bakış açınızı değiştirip farklı yollar arayın. Gelelim. Tılsım ası. Şöyle söyleyeyim, gerçek anlamda hayatın hani size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmalı ve bunun için de elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Emekle sabrınızı birleştirdiğinizde ortaya mükemmel bir güç çıkacak ve emeklerinizin karşılığını sonunda alacaksınız. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı söylüyor kartımız bize ve bunların da gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor. Parayla ilgili tüm sorunlarınız çözülecek ki size kocaman bir el, kocaman bir para getiriyor. Emekle sabrınızı birleştirmeniz, görüyorsunuz burada bir bahçe kapısı var ve sonra da zirve dağlar gözüküyor. Zirveye ulaşacaksınız ama önce bu kapıdan geçmeniz lazım. Bu yüzden de biraz emek ve sabretmeniz gerektiğini söylüyor Tılsım Ası. Gelelim son kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Arkadaşlar gerçek anlamda sizin için bu hafta inanılmaz yoğun olacak. Kılıç dörtlüsü de bunun altını çiziyor ve size bir uyarıda bulunuyor. Bu da dinlenmeniz. Hem ruhen hem fiziken. Çünkü şu an yaşamış olduğunuz sorunlar, problemler hayatınıza bir bekleyişe almanıza neden olmuş. Bu geçici bir durum, üzülmeyin, geçecek hepsi ama biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Aksi takdirde daha büyük sağlık ve psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Gerileme dönemine girebilirsiniz ki zor bir hafta olacak sizin için. İnce bir çizgide yürüyeceksiniz. Özellikle farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşmanız gerekiyor. Bu yüzden dinlenmeniz lazım. Hem ruhen hem fiziken. Durup düşünüp öyle hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne varsa ister tarot ister yıldız falından sizin için bakabilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten. Tarotçu Geldi Hanım ve aşk falınız diye orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.